Tüpraş bugün I S O tarafında da e, en iyi üç şirketten birisi olaraktan açıklandı.
Hı hı.
E, fakat şöyle bir şey var. Tüpraş'ta gördüğümüz taraf şu. E, burada rafineri marjlarını iyi bir şekilde yakalayamadığı e, yönünde gelen veriler ve maalesef bu rafineri marjları dediğimiz tarafta bu işin karlılık tarafına e, daha çok e, yansıyor. En son biraz ataklar gördük burada. Bu gördüğümüz atakların da sebebi şu oldu. Biliyorsunuz e, Somali'de bir e, petrol e, yatağı rezervi e, bulunmuştu. Oradaki e, düşen pay yüksek olacağı yönünde bir haber akışı e, gelmişti. E, bununla beraber bir tavan e, bir gün içerisinde yakaladı. Fakat bu yakaladığı tavan tabii ki e, bir haber akışı içerisinde olduğu için e, maalesef düşen trendi içerisindeki direncinin üzerine atamadı. E, şu an bu trendi hali hazırda koruyarak devam ediyor. E, bizim de burada trendin değiştiğinden tekrar bahsedebilmemiz için yüz otuz yedi fiyat seviyelerinin üzerinde günlük kapanışlar, hacimli kapanışlar, uzun bir bar görmemiz gerekecek. E, şu anda da onu maalesef e, sağlayamıyoruz ve o yüzden de biraz daha e, karakteristik olarak, olaraktan e, yatayda bir fiyatlama görüyoruz.